Merhaba, bugün hızlı bir bilgilendirme yapacağım. İmpetigo'dan bahsedeceğim. Maalesef deprem bölgesinde gittikçe daha fazla impetigo vakasına teşhis konulduğunu biliyoruz. O nedenle meslektaşlarım için hızlı bir kılavuz hazırladım. İmpetigo derinin bakteriyel bir enfeksiyonudur. Sarı renkli kurutlarla prezente olur ve inanılmaz bulaştırıcıdır. Çocuklar arasında çok hızlı bir şekilde yayılır ve bazen erişkin vakalarda görebiliyoruz. Akıntılı sarı kurutların yanında büller veya ektimatöz lezyonlar da görebilirsiniz. Öncelikle yapılması gereken şey su ve sabun ile temizliktir. Topikal mupirosin sınırlı lezyon varsa ilk tercihimizdir. Eğer yaygın bir enfeksiyon varsa veya altta yatan deri abrazyonları, ülserasyonlar söz konusuysa sistemik tedaviye geçmek gerekiyor. Sefaleksin öncelikli tercihimizdir. Amoksisilin klavulonik asit de kullanılabilir. Eğer M R S A direncinden şüpheleniyorsanız sülf-, trimetoprim sülfametoksazol öneriyorum. Ek bilgilendirmeye aşağıda, daha geniş bilgilendirmeye ise web sitemizde ulaşabilirsiniz. Tüm meslektaşlarıma kolaylıklar dilerim.